Evet arkadaşlar, Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi. Burada bir artı bir daireler seksen bin Euro'dan pazarlıklı. iki artı bir daireler yüz yirmi bin Euro'dan pazarlıklı. Ancak görünen bitmiş dairelerin hepsi satıldı. Sağ tarafta kaba inşaatta olan daireler için örnek daireleri göstereceğim. Kaba inşaatta almak isterseniz burada yer bakabilirsiniz. Burada görünen üç bloktan oluşan kırk sekiz dairenin kırk sekizi de satıldı. Ben de isterdim ki gönül çok şey ister. sekiz yüz, yedi yüz, beş yüz liradan bir artı birler keşke satılsa. Ancak arazi sorunu var. Söz konusu bu araziler de ihale usulü ile devlet bazen satıyor. Müteahhitler ihaleye girip rakam beş liraysa ihale usulü artıyor, artıyor, alıyorlar. Dolayısıyla arsa payı maliyetlerin biraz külfetli olmasına yol açıyor değerli arkadaşlar. Hafif drone ile taradıktan sonra e, örnek daireyi göstereceğiz. Hadi tanıyalım projemizi.
Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Bu projeden bahsetmeye, size tanıtmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz dairelerin hepsi satıldı. Bitmiş olanların hepsi satıldı. Yan tarafta kabası devam eden evlerden bahsedeceğiz. Ancak bu tanıtmanın asıl amacı bitmiş daireleri size göstereceğiz. Zaten bunlar da kabadayken satıldı arkadaşlar. kırk sekiz daire vardı değil mi burada? kırk sekiz dairenin kırk sekizi de satıldı arkadaşlar. Kaba inşaata kazma vurulurken alan aldı. Şimdi burada fiyatlar nedir? bir artı bir daireyi önce göstereceğiz. Fiyatlar seksen bin Euro'dan başlıyor. iki artı bir daireler yüz yirmi bin Euro'dan başlıyor sevgili arkadaşlar. Ve Can gel böyle bir gidelim. Bir örnekleri tanıtıp sonra mesela bir blok burada arkadaşlar. Bahçeleri baya geniş. Bir blok burada. Diğer blok diğer tarafta. Diğer blok diğer tarafta. Yer nerede? Devlet hastanesine yakın. Cumartesi pazarına yakın. Bu üç blokta görmüş olduğumuz kırk sekiz dairenin kırk sekizi de satıldı. kırk sekizi de satıldı. Peki hangisini size öneriyoruz? Şimdi bunları göstereceğiz. Bunları göstereceğiz. Tabii biz bu tuğlalı kalıpçılar, demirciler çalışıyor. O haliyle size bir şey göstersek anlaşılmayacak arkadaşlar. seksen bin Euro'dan bir artı birlerde pazarlık var. yüz yirmi bin Euro'dan bir daha pazarlık var. Ve birebir aynısı. Metrekareler, plan, proje hepsi aynı. Ee, söz konusu müteahhit firma yapmış, bitirmiş. Peki kimler almış bunları derseniz genelde bizim Türkler var. Azınlıkta genelde İngilizler Didim'e hakim, hakimdi. Ancak bu aralar yabancı menşeli Almanlar daha çoğunlukta, onu söyleyebilirim. Ve şimdi zemin katta bir artı bir seksen bin Euro'dan örnek daireyi göstereceğiz. Örnek derken eşya döşeli değil. Bahçeler de gayet geniş ve eve doğru geldik. Kapımızı önceden açmıştık, hazırlamıştık ve geldik sensörlü Bunlar yandı. Evet. Holumuz bu arkadaşlar. Gel, asansör de var. Dubleksler var yukarıda. Onlar yüz altmış bin euro civarında. Ve yüz elli yüz altmış bin euro civarında. Bir daha geri git. Bir daha geri git. Koridoru gösterdik. Şimdi seksen bin eurodan başlayan evlerden bir tanesini göstereceğiz arkadaşlar. Bu da satılmış, alıcısına hayırlı olsun. Evet, geldik. Merhaba ev dedik. Gel gel gel, ne yapalım? Bir artı bir evin birinci odasını gösteriyoruz. Oda bir. Fiyatlar yüksek. Hepimiz buna aşinayız. Ve burada birkaç firma yapıyor. Bu yerleri kimden almışlar? Bu yerler e, devletten ihale usulüyle araziler alınıyor. Müteahhitler ihaleye girip alıyorlar. İşte ihale usulü arsalar çok pahalı alınıyor. Onu da ben beyan edeyim. Evet, zemin katta bir tane bir artı bir seksen bin eurodan pazarlıklı olan bir daire göstermeye çalışıyoruz. Yeni sıfır. Havuz henüz açılmamış çünkü iskanı henüz alınmadı. Onu özetleyebilirim. Ve birinci odamızı gösterdik ki zaten bir odası var. Döndük. Burada bir banyomuz da var. Salonla açık mutfağı da göstereceğiz. Muhtemelen çamaşır makinesi buraya düşünülmüş. Duşakabinimiz de burası. Evet, duşakabin bu. Hilton dolap da burası. Ve bir oda, bir de banyoyu gösterdik. Şimdi yüzümüzü salonla açık mutfağa çevirdik. Burayı da göstermeye çalışıyoruz. Evet, sineklikler, doğramalar kaliteli. Sevgili arkadaşlar, bir artı bir seksen bin eurodan Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde şehrin içiyle iç içe bir daire gösteriyoruz. Alıp almamak dert değil. Biz sadece sunuyoruz işimiz gereği. Bir o yana bir bu yana gidip geliyoruz. Burası buzdolabı, evyemiz burası, bulaşık makinesi, ocak, üstüne davlumbaz gelecek. Bir artı biri böylelikle özetledik. Şimdi yüzümüzü çevirdik. Çevirdik, çevirdik, çevirdik. Asansör de burada. Üstte dubleksler de var. Ancak biz sadece size iki artı bir dairelerden bahsetmeye çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu da iki artı bir daire. yüz yirmi bin eurodan pazarlık var deniliyor. Ve böyle geldik. Bu da dairemizin girişi. Burada mini bir holu var. Hemen bu tarafta bir oda, burada bir oda. Bu tarafta da salon, açık mutfak. Burada bir banyo var. Bu odayı gösterelim. Evet arkadaşlar, bu da birinci odamız. yüz yirmi bin eurodan Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde. Evet, başlayan fiyatlarla demek yerinde olur. Döndük, ikinci odamızı gösteriyoruz. Bu da ikinci odamız.
Sevgili Can, bu bahçe kattaki daireler çok hoş duruyor ya, bahçesi bile var. Bahçeler oldukça geniş. Yani dilediğiniz eksper ekspertiz yapabilirsiniz, hesap kitap yapabilirsiniz. Alıp almamak size kalmış bir şey. Biz de bir oyunda oynaştayız, bir şeyler yapıyoruz. Bu oda ile salon ortak olarak bu alanı kullanıyor. Bence zemin kattaki daireler çok hoş duruyor. Bu bir sitedir. Zamanla yönetim kurulu oluşacak. Ee, sonra ne olacak? Buranın aidatları olacak arkadaşlar. Aidatlar henüz belli değil. Bu da salon, açık mutfak. Muhtemelen üst kattaki daire biraz daha geniş olsa gerek. Bu da yüz yirmi bin eurodan iki artı birler. Evet, yüz yirmi bin eurodan iki artı bir bir daire tanıtımı yapıyoruz. Bunlar örnek dairedir. Bunlar satılmış. Yan tarafta kaba inşaatta olanları düşünerek öngörünüz bu yönde olsun. Burası buzdolabı, evye, bulaşık ve ocak üstüne davlumbaz. Bunu da özetledik. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Şimdi üst katta bir daire daha bakalım. Bu lambalar sensörlü yandı. Evet, koridorun lambaları yandı. Ve şimdi sevgili Can, çıkalım çıkalım. Çıktık çıktık, başka bir daire göstereceğiz. Sadece zemin üstü birinci kata çıkıyoruz. Evet. Evet, yüz yirmi bin eurodan başlayan iki artı birler yüz şey seksen bin euro, affedersiniz, seksen bin eurodan bir artı bir daireler dedik. Arkadaşlar burası da birinci odamız. Birinci odamız bu. Sevgili Can, bakın <clears throat> bu odayı göstermişken yani söz konusu e, bu kaba inşaattaki evlerden bahsetmeye çalışıyoruz. Alacaksanız onlardan al-, almış olacaksınız. Bunlar bitti. Bunlar satıldı. Bunlar, buralardan satlık ev yok arkadaşlar. Bu birinci odamız. Şimdi ikinci odamıza doğru yol alalım. Evet, geldik. Bu da ikinci oda. Bu da ikinci oda. Değerli arkadaşlar. İkinci odanın önünde geniş bir balkon var. Evet, bu balkonu da göster sevgili Can. Bu da salon, açık mutfak ve bu oda ortak bu balkonu kullanıyor. Ve dolanalım. Yağmur yağacak. Adamın kapıları açık kalmasın. Evet, ikinci odayı gösterdik değil mi? İkinci odayı gösterdik.
Geldik, banyomuzu gösterdikten sonra salonla açık mutfağı göstereceğiz. Çamaşır makinesi banyoya konulacak arkadaşlar. Klozet, duşakabinimiz de bu. Evet, yüz yirmi bin eurodan iki artı birler. Efendime söyleyeyim seksen bin eurodan bir artı birler, dubleksler de yüz elli bin eurodan başlıyormuş. Ve bu da salonla açık mutfak arkadaşlar. Salonla açık mutfağımız da bu. Bir site içidir. Devlet hastanesine yakın, şehrin semt pazarına yakın, yedi yirmi dört güvenlikli olacak. Güzel bir site. Fiyatlar da işte aşinasınız. Kolay değil. Bu paraları işte herkes alır mı? Artık durum bu arkadaşlar. Burası da mutfak. Ocak üstüne davlumbaz gelecek. Bulaşık burası, evye burası, buzdolabı da burası. Arkada da e, banyoyu tanıtmıştık. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Saygılarımla iyi günler.